Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Akşam bayanlara yönelik 5 tane hisse seçtim. Ev hanımlarına yönelik 5 tane video çektim arkadaşlar. Ancak tabii ki çok beğenildi. 30 bin kişi, belki daha fazla kişi inceledi, izledi. <coughs> Fakat bazı arkadaşlar artık çekemediğinden mi, ne yaptığından bilmiyorum. 30 bin kişi izlemiş arkadaşlar. Beğeni 5000. Hala 25 bin kişi beğenmiyor. Bu beğenmeyi öğrenecek inşallah Türkiye bir gün. Şimdi arkadaşlar yorumlara bakıyoruz. Kaç tane yorum var? Bizim paylaşımlar burada duruyor. O yorumları okuyabilirsiniz. Şuraya şu arama kanalı açtıktan sonra arama kısmına gelip siz aslında sise diye mi arasak? Evet. Şişe ile ilgili bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şişeyle zengin olmak istiyorum. 10 tane video çekmişim. Hala anlamsız anlamsız sorular soruluyor. Şimdi onun için bir 10 tane daha şişe videosu çekeceğim arkadaşlar. Şu arama kısmına şişe yazarsanız hepsini izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu doları göstereyim. Yok dolar 400 kat gitti. Yok dolar 500 kat gitti. Nerede gitmiş biz de görelim. Bu resmi grafik. Bakın gördüğü en yüksek yer 8.58. Burada en son neresi görünüyor arkadaşlar? Bakın 25 kuruş, 29 kuruş. En son görüldüğü, şunu ortaya getireyim de. Bakın 30 Nisan 25 Mayıs 98'de 25 kuruş. Şimdi bu 22 yıllık. Ben 2001'den itibaren aldığım zaman 1.66. Şimdi bu 1.66'yı baz alırsam 4 kat yükselmiş olur. 19 yılı baz almak istiyorum kardeşim. Değil mi?
2001 yılında bakın 1.65, 1.66. Yani bir şeyi kıyasladığımız zaman zaman dilimi aynı olmalı. O videoda konuşurken 2008 yılında Aselsan'ı Ege'ni baz alıyorum. Bunu da 2001 yılından aldım. O zaman onu da 2008 yılında aldığımız zaman 2008 yılında nerede? 1,5 lira. Yani baz alacağımız nokta 1.80 buralar arkadaşlar. 2008-2009 yılında. O zaman son 12 yılı almamız lazım. Yani birini gel en düşüğünü al. Zaman dilimi olarak 23 yılı al. Birini 12 yıl al, olmaz. Öyle bilimsel karşılaştırma olmaz. Bu doları nereden alırsan al, ister 22 yıllık al. Yani 98'den al. 98'den alsan bile 40 kat oluyor. O zaman o hisseleri de 98'den almak lazım. Mesela o zaman bunu da 98'de almamız lazım. O zaman bunun getirisi de değişir. Ama 2008 yılından alırsan iş başka olur. Bakın bu sefer 3 kuruş. Ben de burasını baz alırım. Gelirim 98 yılında 3 kuruş 0,03 kuruştan 8 liraya giderse kaç kat olur? 300 kat yükselir. O 40 kat gittiği yerde şişe 300 kat gitmiş olur. Buyurun. İşte burada rakamlar burada. Ben de gelirim. Burada 3 kuruşu alırım. 10 kuruşu da almam yani. Sonuçta 98 yılında geldim. 3 kuruşluk aldım diye hesaplarım. Yani biz ne yaptık? 2008'i baz aldık. Şuraya baz aldığın zaman 2008 30 kuruş, 30 kuruştan 30 kat gitmiş. Doların 4 kat gittiği yerde 2008'den bu yana şişe 30 kat gitmiş. 25 kata da denk getirebiliriz. Yani bu günlüğü ayarlayıp hangi tarihte düşükse 33 kat diyebiliriz. Ama yani sürekli böyle dolarla ne yaparsanız yapın hiçbir hisseyi karşılaştıramazsın. Çünkü dolar üretim yapmıyor. Dolar bir ticaret değil. Dolar bir fabrika değil. Dolar bir firma değil. Dolar dediğim bir kağıt parçası. Bir ülkenin arkasında Amerika'nın olduğu bir para birimi. Şimdi bir para birimi ne diye diğer ülkelerin para biriminden 50 kat 100 kat daha fazla olsun ki? Ne saçmalık o ya.
Onu geçiyorum. Şimdi bu grafiğe nasıl bakacağız arkadaşlar? Bu grafiğe nasıl bakacağız? Şimdi görüyorsunuz gitmiyor diyorlar. Bakın, 2000 yılında 34 kuruş. Uzun süre gitmemiş, gitmemiş, gitmemiş. 2004 yılına kadar 4 yıl gitmemiş. İnmiş çıkmış aynı yerde. Ama 2007'de 90 kuruş 3 kat olmuş. Yine 7 yılda 3 kat olmuş. Doların 12 yılda aldığı yolu bu yine 7 yılda almış. Ondan sonra 2007'den tekrar gitmemiş, gitmemiş, gitmemiş. Hep buralarda dolaşmış 3 yıl. Ondan sonra tekrar 2 lira olmuş. Yani bu gelip 30 kuruştan 2 lira tekrar 7 kat. Yani o yüzden kademeli alış satıştan. Bu buraya baksana merdiven gibi sürekli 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 yukarı gitmiş. Efendim endeks 30'da hareket. İşte bak aldığın yerde bir düşebilir. Bak sert çıkış olur, sert düşüş olur. Görüyor musunuz? Yani buralarda 2019'da işte birleşecek diye hisseyi verdiler. Ne oldu? Hisseyi verdiniz de ne oldu? Al. 18 Mart'ta 3,5 liraydı. Bakın 30 Eylül'de 6 ayda 7.90'ı gördü. Hani hisse gitmiyordu? Yani o yüzden aldığınız yerin gideceğinin garantisi yok. Düşebilir. O yüzden kademeli alış düştükçe firmaya güveniyorsan işte grafik bunu gösteriyor. Eninde sonunda eşek gibi gidecek işte. Bu değişmez. Sen şimdi geldin tepeden aldın 6 liradan tepe takla düştü götürdün 3 liradan sattın 3-300'den sattın. Batarsın tabii ya. Borsa korkulacak bir yer değil ki. Sen bir firmaya ortak oluyorsun. Onun için şurada arkadaşlar önce şu yasal uyarıyı gösterelim. 50 kere bunu gösteriyoruz. Videonun altında geçiyor. Hala anlamayan var. Burada bakın eğitim yapıyoruz. Ne diyoruz? Bak hisse istikrarlı kar ediyor mu? Hisse istikrarlı kar etmezse bu grafik istikrarlı 3 kuruştan 7.90'a gelmez. 8.06'yı görmez. Anlatabildim mi? 22 yılda 0.03 kuruştan 8.06'ya gelmiş. Ne diyoruz başka? Hisse şu an ucuz mu? Hisse şu an ucuz mu? Bunu kapatıyoruz grafiği. Bakın hissenin sermayesi 3 milyar 62 milyon. 3 milyar ama öz sermayesi 21 milyar 827 milyon. Bakın 21 küsuratı buna böldüğünüz zaman 1'e 7 bedelsiz, yani hisse başına 7 lira düşüyor. Bakın 7.0 7.13 defter değeri. Zaten otomatikmen yazıyor bu. Hisselerin altında yazmayabilir ama Matrix'te çok güzel yazıyorlar. Bakın defter değeri zaten 7.13. Hisse kaç tane işlem görüyor? 7.18. Peki 9 ayda 1.392 milyon kar eden bir firmayı ederinden kimse satar mı? Yani defalarca sordum.
Dedim ki bir dükkanın içinde 1 milyarlık ya da 1 milyonluk mal olsun. O 200 milyon kar ediyor. 5 yılda o parayı çıkaracak. Siz onu 1 milyona mı satarsınız? Yoksa hava parası işte müşteriyi ben oturttum, çevreyi ben oturttum, ilişkileri ben kurdum, marka değerini ben oluşturdum diye mi? Bir birçok mu istersiniz? Ya da 5 yıl sabrederim zaten bedavaya gelir. Niye satayım ki dersiniz. Bu da ederi zaten 22 milyar, piyasada da 22 milyar. Ederi zaten 7 lira, piyasada da 7 lira. Bu borsaya, ticarete ters. Bu hissenin 1,5-2 PD'den en azından 2 katından işlem görmesi lazım. Bakın böyle ederinden bile işlem görse her yıl kasasına 2 milyar gireceği için 5 yıl sonra yine 11 lira olacak. 2 katından işlem görmeyi öğrenirse el alemin borsasında 10 katından 20 katından Amerika'daki borsalar, hisseler böyle kar eden, böyle köklü firmalar, böyle temettü verenler, böyle bölünenler 20 katından işlem görüyor. Yani bu 20 katından işlem görse 140 lira olur. Birileri yarın parası olan birileri gelir 140 liraya da götürebilir. Yani nereye gider? Çünkü aldınız o abidik gobidik hisselere 150 katından işlem görenler var. Yani göstermeyeyim şimdi onlar. Kendiniz bakın PD'si PD bölü DD'si 150 kat olan bir sürü hisse var. Bu niye köklü firma? Bakın 22 milyar serveti var. 2 milyar kar ediyor. Niye ederinden işlem görsün ki? Ucuz işte, kelepir. Bu rakamları okumayı öğreneceksiniz. Başka ne diyoruz? Evet, kantitatif değerleri gördüğünüz için ederinden olduğu için şişmemiş. Peki gelecekte karlarını arttırır mı? Bunu nereden anlayacağız? İşte bunu web sayfasından anlayacağız. Bunu şişe firması dediğimiz zaman hemen burayı defalarca defalarca göstereceğim yani bu gidişle. Çünkü millet dolar dedikçe ben de size Google'da kullanıyor kardeşim. Bunu nasıl neyse. Şişeyi görüyorsunuz. Bakın değer yaratan sürdürülebilir bir firma. Evet bakın 9 faaliyet alanı var. 42 tesisi var. 14 ülkede üretim yapıyor. 150 ülkede satış yapıyor. Şimdi şöyle dünya çapında böyle 150 ülkeye satış yapan, 14 ülkede üretim yapan. Şimdi bunu ne yapacağız? Google'a ben bunu ayrı bir video yapacağım şimdi. Hangi ülkelerde ne yapıyor? Bir firma efendim yabancıların elindeymiş de o firma alınırmış. 1935'ten beri var olan bir firma. Kaç yıl oluyor? 85 yıllık bir firma.
İkinci Dünya Savaşı'na dayanmış. Kıbrıs Hareketi'ne dayanmış. 60 ihtilaline, 80 ihtilaline dayanmış. Bütün krizleri atlatmış. 85 yıllık bir firmayı işte yabancı götürmüyormuş da ne oluyor? Lan götürmüyorsa nasıl 3 liradan 8 liraya çıktı? Nasıl bu kadar in çık yapabiliyor? Yani hiç mi grafik bakmayacak bu insanlar? Bir de YouTuber diye insanların karşısına çıkıyorsunuz. Hangi yüzle çıkacaklar? Size itibarınız ne olacak? Nasıl insanlar size güvenecek? Bak gitmeyen dediğin hisseye baksana nasıl? Bakın. Nereden nereye gitmiş? Sen kademeli alış yaptığın zaman 3.88. Birkaç gün, ay sonra bak 6.14. Buyurun. %50'yi yapmış şurada. Geri düşmüş. İşte kademeli alış satış candır. Gerisi heyecandır diyorum. Burada yine düşünce al. Yine sat. Düşmüş. Gene al. Gene sat. Gene al. Gene sat. Bu sürekli olacak. Olmuş. Geçmişte de olmuş. Bakın defalarca gitmiş, düşmüş, gitmiş, düşmüş, gitmiş, düşmüş. Nasıl gitmez ya? Yani bu grafiği okumayı bilmiyor diye insanlar niye yalan söylüyorsunuz? Gitmezmiş. Kim demiş ya? Eşek gibi gidecek. Kaç yıl bekledin de gitmedin? Bak gel 2014'te 1,5 lira. 1.25. 8 liraya gelmişse kaç kat ediyor? 6 yılda kaç kat gitmiş oluyor? 1.25, 2,5, 4 kat olsa 5 lira. 6 kat olursa 7,5 lira. 6 yılda 6 kat olmuş. Buyurun. Nasıl gitmiyor ya? Hah. 6 yılda 6 kat gitmiş. Yerinde durmuyor. Şu ortaya getireyim de gözleri görsün. Buyurun. 6 yılda hatta 1.20. 6,5 kat gitmiş. 2009'da 33 kuruş. 33 kat gitmiş 10 yılda. 33'ü değil mi? 10, 20, 25 katla çarparsanız 8'i ancak bulursunuz. 25 kat gitmiş 2009'dan bu yana. Bir imleç de yerinde dursa. Şimdi bu ise yabancı almıyor. Nasıl gidiyor? Yabancı baskılıyor. Nasıl gidiyor? Siz 2009'dan bu yana dolarınız 25 kat gitmiş mi? İşte doların 2,5 faizi varmış da ev hanımları bu insanların hepsi dolarını faize mi koyuyor? Evet, hissede enflasyon olmuş da enflasyonu düşürürsen burada bu 25 kat olmazmış. Şişede enflasyon var da doların getirisinde enflasyon yok mu? Ya nasıl bir bakış açısı yani? Bir firmayı karalamak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Siz ne kadar yaparsanız yapın ben o kadar çok tanıtacağım ya. Enflasyon erimesi varmış. Doların getirisinde enflasyon kayıp mı oluyor? Bakın 25 kat gitmiş. 11 yılda 25 kat gitmiş. Başka ne diyoruz arkadaşlar? Gelecekte karlarını arttırma durumu olsun. Ya bu kriz bittiğinde bunun karları artar mı artmaz mı? Biraz kendinize sorun.
Sektörel istikrar olsun, firmanın rekabet gücü olsun. Şimdi bu kadar ülkeye hakim, satış yapan, rekabet gücü olmasa bunu başarabilir mi? Bakın şu altlarda düz cam, cam ev eşyası, cam ambalaj, kimyasallar, otomotiv camları, maden, cam elyaf, enerji, geri dönüşüm. Bunun rekabet gücü olur mu olmaz mı? Yani bu sıradan bir firma değil ya. Bu bak 2, 4, 6, 8, 9 sektör. Orada da yazıyor. Bak şimdi Covid-19 ile ilgili şey geliştirmiş. Bunu şimdi açacağım. Telif hakkı yiyecek müzik olduğu için açmıyorum. Ve blok teknolojisiyle artık iş yapıyorlar. Açın gelen bir tarihçesine bakın, bir haberlerine bakın. Bakın işte bu kalem neyi ifade ediyor? Yatırımcı sunumlarını açacağım biraz sonra. Bak yıllık faaliyetler raporlarına bakacağız. Evet. Bu video bu kadar yeter. Alım satım tavsiyesi değildir. Bu kuralları hepsine uyuyor. Ama gene de ne diyoruz? Sabırlı olan için borsa, bilen için borsa derphanedir. Hisseye değer biçmesini bileceksin. Hissenin değeri zaten 7 lira. Her yıl kar eklenecek. Birileri isterse 20 katına, 50 katına, 150 katına çıkarabiliyor o kabidik kabidik hisseleri. Bunu da çıkardıkları zaman hani ben en az 20 lira oldu. 20 lira enflasyon da o kadar olur. Giderim araba alırım. Git al, kimseye zorla gel al demiyoruz ki. Ama geçmişte ne olmuş? 2009'dan bu yana 33 kat gitmiş. Gelecekte de 33 kat giderse o zaman 7 çarpı 33 210 lira olur. Senin araban, senin doların 33 kat gider mi? Şüpheli yani. Ha, kademeli alış. Yarın birisi 6,5'a da verebilir. 9'a gider, 8'e düşer. Kademeli satış. Bol bol al sat. Kârı gördün mü %20-30 kısa sürede sat. Geri düştü mü geri yerine koy. Yani 10 yıl tut diyoruz da 10 yıl sürekli hiç ellemeden tutmana gerek yok. Gördüğün gibi bu grafiğe biraz bak ya, beynin biraz çalıştır yani, çok zor bir şey değil. De ki bu yerinde durmuyor. Bak iniyor çıkıyor. Ben de böyle hızlı çıkınca satarım. Düşünce gelirim, bak bu dönüşü gördükten sonra geri alırım. Yani bu grafiğe bakmak çok zor bir şey değil ki. O yüzden kademeli al sat. Portföy riskini azalt. Bakın sadece şişeyi anlatmadık. 5 tane hisse almak. Hepsi aynı anda düşecek, aynı anda yükselecek değil. Biri hızlı yükseldi %50 yaptı. Diğeri %10 düşmüş. %50 satan gideni sat, %10 düşeni al. Bu sefer o %50 gidip o %20 düştüğünde yap. Bak nasıl para basıyorsun.
Buna rağmen diyoruz ki alış satış tavsiyesi değil kardeşim. Kendin araştır, kendin karar ver. Ben analiz ettim diye almak zorunda değilsin. Benimki bir fikir. Ya niye gelip rahatsız ediyorsun? Beğenmiyorsan izleme. Beğenmiyorsan izleme kardeşim. Ben böyle araştırıyorum. Borsayı merak edenler için çekiyorum. Sen izlemek zorunda değilsin. Alan kendi kararıyla almıştır arkadaşlar. Kimseye al sat tut demiyoruz. Yarın bir kriz olur. 7 liradan da 5 liraya düşer. O 5 liradan da alacak cesaretin, bilgin, paran olacak. 5 liradan alıp 25 liraya sattığın zaman 5 kat para kazanırsın. Geçmiş 20 yılda böyle olmuş. Düşmüş çıkmış düşmüş çıkmış görüyorsun. Nereye düşerse düşsün düşmüş çıkmış düşmüş çıkmış. Nereye düşerse düşsün sürekli yukarı gitmiş. Şu grafiğe bakıp da bunu sürekli yukarı gideceğini bilmeyen kördür kör. Bakar görmez adamdır. Şu grafik ne diyor? Bu grafik diyor sürekli yukarı gidecek. Ben de bunu anlatıyorum. Ya sen görmek istemiyorsan bulaşma borsaya, sana göre değil ya. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Bu şişeydi. Şişeyi bu kriterlere göre tekrar baktık. Hepsine uyuyor. Sen nasıl ki bir ev aldığında karşında bir eşya var. Ponzi'ye üye olmuyorsun. Altı boş bir hisseye üye olmuyorsun. Nasıl ki bir araba aldığında elinde bir somut bir şey var. Nasıl ki bir dükkan aldığında somut bir şey var. İşte ben de size somutluğunu gösteriyorum. Diyorum ki bak 22 milyarı var. Bak diyorum buradan gel şişe cama bak. Bak şişe cam bu diyorum. Burada sektörlerine bak diyorum. Bak burada diyorum göremiyorsan, anlamıyorsan resimlerden bari anla. Bak buradan kendileri anlatmış. Somut bir şey var. Dolar gibi altı boş değil. Bunun 14 ülkede kaç tane fabrikası var. Tek tek bakacağız biraz sonra diğer videoda. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun.